Selam. Herkes Google'ın yapay zeka güncellemelerini konuşuyor. Çünkü Gemini üç Pro çok güçlü. Şu ana kadar yaratılmış en güçlü yapay zeka dil modeli ve onunla inanılmaz uygulamalar geliştirebiliyorsunuz. Ama bu videoda başka bir şey konuşacağız. Şu anda Nano Banana Pro duyuruldu ve bu da aslında gelmiş geçmiş büyük ihtimalle en güçlü görsel oluşturma aracı olacak. Yapay zeka tarafından geliştirilen yapay zeka görsel oluşturma aracı. Ve bu araç dört K'ya kadar çözünürlükte, yani çok yüksek kalitede görseller çıkarabiliyor. Aynı zamanda inanılmaz bir fizik algısı var. Grafikleri, yazıları çok iyi konumlandırıyor ve karakter tutarlılığının çok geliştiğini söylüyorlar. Biz de bu videoda Nano Banana Pro'yu deneyeceğiz ve bunu Higgsfield üzerinden yapacağız. Higgsfield Nano Banana Pro'yu anında entegre etti ve Higgsfield üzerinde kullanmaya başlayabiliyoruz. Bu videonun da sponsoru onlar, kendilerine teşekkür ediyorum. Nano Banana Pro ile çeşitli yöntemleri kullanarak testler yapacağız. Ne kadar iyi? Hangi promptları kullanmak gerekiyor? Nasıl koşu, hangi durumlarda kullanmanız gerekiyor? Ürün çekimi mi yapabilirsiniz? Kendinize görsel mi oluşturabilirsiniz? YouTube thumbnail'ı mı yapmalısınız? Yoksa hepsini yapabileceğiniz güçte inanılmaz bir araç mı var elimizde? Bunların hepsini göreceğiz. Hemen Higgsfield'a geldim. Burada görebiliyorsunuz zaten ekranda Nano Banana Pro en önde gelen durum. Nano Banana Pro ile ilgili bir galeri de yapmış durumdalar ve çok detaylı görseller var bu galeride. Sürekli de artıyor. <laughs> Mesela pardon, karaktere girdik. Şöyle göstereyim. Şu şekilde çok detaylı görseller. Yazıları ne kadar iyi yazdığını görebilirsiniz. Yine başladık Ronaldo Messi videolarına ama Elon Musk da geliyor. Okey. Bu arada gerçekten iyi. Gerçekten. Kullandıkları promptları da görebilseydik. Bu da çok güzel bir use case aslında. Gördüğünüz gibi fizik, e, detaylar. Ya şaka yapıyorsunuz. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Biz de bakacağız neler yapabildiğimize. Bunu yapabilmek için Explore Nano Banana Pro diyoruz. Ve buradan ilk promptumuzu yazabiliriz. İlk promptumuz biraz eğlenceli bir şey olsun. Komik bir şey yazacağız. Böyle bir kelime oyunu var Amerikalılarda. Woodchucky, woodchucky, wood diye böyle. Onunla ilgili bir şey yapalım ama Türkçe yapalım. Bir odun fırlatan kunduz ne kadar odun fırlatırdı cümlesini görselleştir diyorum. Sinematik bir illüstrasyon olsun. Cümlenin kendisi görselin içine net ve okunaklı bir şekilde entegre edilsin. Yani yazdığımızı görselde görelim. Hafif sürreal, hafif de komik olsun atmosferimiz. Derin, ışıklı bir gölge ve arka planda da bulanıklık istiyoruz. dokuz on altı YouTube thumbnail'e uygun arka plan istiyoruz. Yüksek çözünürlük diyoruz, generate diyoruz. Şimdi birkaç denemem vardı ama gelmeden önce birlikte <laughs> yapalım.
Şöyle buradan Nano Banana Pro'yu seçtik. dört K'yı seçtim. Oluşturuyorum. En yukarıda oluşturmaya başlayacağız. Bunları da denedim birkaç promptu. Sizlere göstereceğim nasıl olduğunu. Birlikte ilerleyeceğiz. Ama benim yorumum şu ana kadarki gerçekten en güçlü görsel oluşturma modeli geldi. E-ticaret için kullanabilirsiniz, ajansınızda kullanabilirsiniz, işinizde kullanabilirsiniz. Çok fazla kullanım alanını göreceğiz, göstereceğim. Bir süre Nano Banana Pro'yu göreceksiniz. Çünkü gerçekçiliği üç seviye ve çıkardığı görseller gerçekten çok kaliteli. Bu görsel oluşurken bir de komik bir şey daha yapalım. Ee, yapay zeka yüzünden kafası karışmış ama mutlu bir ofis oluştur. Ortada laptopuna bakan bir kişi olsun, etrafında grafikler uçsun, S E O A I Nano Banana Pro gibi yazılar olsun, Gemini üçte olsun, modern ofis ortamında olsun. Bunu animasyon da yapabilir, normalde yapabilir. Kendi tercihine kalmış. Animatif çıkacağını düşünüyorum. Çünkü bu şekilde uçuşan grafikler animatif çıkar. Öyle olmasını da isterim. <laughs> İnanılmaz. Bir odun fırlatan kuz ne kadar odun fırlatırdı. <laughs> Çok güzel. Ve istediğimiz derinliği vermiş, arka plan bulanıklığını vermiş. O esprili ama sürrealist havayı vermiş. Yazıları da odunların üstüne yazmış. Ve görsel kalitesini şöyle göstermek isterim. Zaten yüklenirken de anlıyorsunuz. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Burada çok güzel use case'ler olur. Bunları bir de Veo ile birleştirdiğinizde neler olabileceğini hayal bile edemiyorum ben. Ee, ama hayal edeceğiz. Birlikte de yapacağız bu arada. Buradan otomatik Higgsfield üzerinde videoyu da çevirebiliyorsunuz. Böyle de bir özellik var. Şöyle videoya bastığımda da mesela şurada bir göstermiş olayım. Geri döneceğiz Nano Banana'ya. Modelleri nerede seçiyorduk? Veo, Veo, Kling One, Google Veo üç nokta üç nokta bir test diyeyim. Okey. Prompt yazmıyorum. Aha, son diyeyim. Çevirsin bakalım. Bu arada ben geri dönüyorum. Geldik. Diğer görselimiz oluşuyor. Bundan sonra YouTube thumbnail'ı yapacağız. Ondan sonra başka kullanım alanlarına da birlikte bakacağız. Evet, dediğimiz gibi animatif oldu ama S E O, Nano Banana Pro, A I, Gemini üç her şey yazıyor. Çok da güzel <laughs> oldu bu arada. Gayet başarılı. Burada da yine bu şekilde e, informatikleri oluşturabilirsiniz. Esprili içerikleri oluşturabilirsiniz. Birçok kullanım alanı var. Gördüğünüz gibi istediğimiz promptları çok güzel uyguluyor. Yazıları kusursuz yazıyor ve bu fizik anlayışı, kutucuklar içine yazma falan ekstra şeyler istediğiniz yapamazsınız. Bu istemeseniz de yapıyor. Şimdi bir YouTube thumbnail'ına geçeceğiz. Burada düzenlediğim aslında. Bu eski YouTube thumbnail'larımdan bir tanesini alacağım. Diyeceğim ki buraya yükleyeyim hatta.
Şimdi bu görseli verdim. Gemini üç sıfır inanılmaz diye YouTube thumbnail'ımı verdim. Dedim ki sen profesyonel bir görsel editörsün ve Nano Banana Pro kullanıyorsun. Görevin yüklediğim YouTube thumbnail görselini temel al, renklerin kompozisyonu ve genel stili aynen koru. Sadece ana başlık metnini şu cümleyle değiştir. Nano Banana Pro inanılmaz. Yeni yazı net ve okunaklı olsun, bükülmüş yamulmuş gözükmesin, YouTube thumbnail'i içinde mantıklı bir yere hizalansın, on altı dokuz kalsın dedim. Yani YouTube thumbnail analizini de nasıl yapabileceğini, pardon analizini diyorum, editini nasıl yapabileceğini, hali hazırdaki bir thumbnail'ı ne kadar geliştirebileceğini göstereceğim. Bu arada bunun kalitesini görebilirsiniz. Blurlanmaya başlıyor yaklaştıkça. Bu da doğal. Aslında bu da Nano Banana'ydı. O yüzden özellikle bunu vermek istedim. Bunda da Nano Banana kullanıyordum ama bir önceki versiyonuydu. Şimdi Pro ile neler yapacağız onu göreceksiniz. Şimdi geldi. Çok da güzel geldi. Tamam. Şimdi kaliteye bakarsanız o blurlanma gitti. Kalite çok arttı. Gerçekten çok arttı. Yazılar da çok güzel yerleşti. Büyük ihtimal bunu kullanın. Biraz daha geliştirelim birlikte hatta. Kaliteyi daha da arttıralım dedim. Ee, üstteki yazıların etrafı neon olsun. Bilgisayarın, pardon şunları büyük yazmayayım. Üstteki yazıların neon yapalım. Yazıların üstü neon, yazıların etrafı neon olsun. Çok pardon. Olsun. Bilgisayarın üstünde e, Nano Banana logosu olsun. Etrafta da muzlar olsun diyorum. Kapağı geliştiriyoruz şimdi. Editledik. Bir yandan eğlenceli bir şey daha yapmak istiyorum bunu beklerken. Bu da edit yapmayacağım. Bunları siliyorum. Başka görseller neler yapabiliriz diye. Pardon. Geldim. Şimdi mutlu bir köpeğin mama yerken görüntülendiği sinematik bir sahne oluştur diyorum. Sahne ışık alan, ahşap zemine sahip modern bir mutfak. Köpek orta boy, sevimli, yüzünde hafif çok mutluyum ifadesi var. Ee, çekim planı, mama kabının etrafında bir, birkaç küçük mama tanesi olsun. Gün batımı pencereden içeriye yumuşakça girsin ki turuncu bir ışık olsun dedim. Bu şekilde de bir görsel oluşturacağız. Birazdan şeylere geçiyoruz. Neler yapabilirsiniz? E-ticarette, ürün çekimlerinde bunları da göstereceğim. Bu çok güzel oldu. Neon olduk. Etrafta muzlar uçuşuyor. Nano Banana Pro bakalım. <laughs> İlgi çekici <laughs> oldu gerçekten. Tek bir şey daha yapalım. Ee, şöyle diyelim. Adamın ifadesini şaşkın ama mutlu yap.
Ee, ekrandaki pozisyonunu da yazılara göre ayarla. Bilgisayarı da değiştirip belki MacBook yapabilirsin diyelim. Bir de böyle deneyelim. Yani sadece konuşma diliyle, normal dilde Türkçe anlatıyorum bu arada. Bu da geldi. <laughs> Şu anda detaylar, yani ben, ben bunu ayıramam mesela. Mümkün değil. Işığın geçişi çok güzel bir mama çekimine de benzedi. Gerçekten. Şu gerçek, şu efekt, blur, arkadaki istediğimiz detayların tamamen olması, fiziksel özellikler vesaire çok çok başarılı. Şimdi bir köpek yaptık, bir de kedi yapalım. Siliyorum bunları. Çimlerin üzerinde uzanmış bir kaptan su içen bir kedinin sinematik görüntüsünü oluşturacağız. Kedi rahat, sakin vesaire. Bunu da sıraya aldık. Bir de logo yapmaya başlayalım. Hafiften use case'lere gelelim. Bir logo yapalım. Diyorum ki Digital Academy markası için modern, temiz bir logo tasarla. MacBook Pro biraz büyük oldu. Bakayım. Temayı verdim. Yapay zeka, dijital eğitim, teknoloji, düz flat bir beyin veya devre tasarımı içinde D A harflerini koy. Hafifçe ima etsin. Çok da belli olmasın. Bu şekilde sade bir yapalım dedim. Bu arada gördüğünüz gibi şey de değiştirdi. Daha mutlu oldu istediğimiz gibi. <laughs> MacBook geldi. Muzlar duruyor. Bir de muzları ayarla diyelim. Göz alıcı olsunlar. Hadi bakalım. Bunu böyle kullanacağım. Thumbnail'ımızda bu video için birlikte yapmış olduk Nano Banana Pro ile. Gerçekten istediğimiz şekilde uzanarak su içen bir kedi yaptık. Çok mantıklı, çok güzel. Şimdi devam ediyoruz. Hızlanıyorum bu arada ki e, birçok örneği birlikte hemen videoya sığdıralım. Şimdi bir de portre modundaki bir fotoğrafı yataya çevireceğiz ama şu geldi bakalım. Çok başarılı. Gerçekten başarılı. D A'yı buraya istediğimiz gibi <laughs> görmüş. Çok güzel görmüş. Yani şu detaya bakın. Digital Academy'de geldi. Yani logo olarak bunu kullanır mıyım? Daha farklı bir şey kullanıyorum ama istediğimiz prompt'tan istediğimiz şeyi çıkarma anlamında çok başarılı bir modelle karşı karşıyayız. Buradaki muzlar da <laughs> geldi. Bakalım. Çok muz oldu bu sefer ama çok muz oldu, yazı da kapadı. Tamam. Şimdi buraya bir portreye yükledim. Dediğim gibi. Bu portreyi yükledim herhalde değil mi? Bakayım buraya tıklayınca gözüküyor sanki. Gözüküyor mu? Yok. Tekrar yükleyeyim. Tamam, bu yüklediğim dikey portre fotoğrafını al. Kişi bedenden yukarı gör-, görecek şekilde arka plana zoom yaparak yataya çevireceğiz görüntüyü aslında. Bunu da istedim. Eğlence devam ediyor. Hemen bir iş ilanı vereceğiz.
İş ilanı görseli oluşturacağım. Yapay zeka odaklı modern bir iş ilanı görseli oluştur. Arka planda modern bir ofis çizimi, camlı laptopla rahat çalışma ortamı, ortada büyük ve net bir ilan kutusu olsun. İçinde de şu başlık yazsın. Junior aramıyoruz. A I kullanabilen insan arıyoruz. Altında küçük bullet pointler olacak. Nano Banana Pro biliyorsan artı. Gemini üç kullanabiliyorsan süper. Ben halledebilirim diyorsan tam bizliksin diyoruz. Ve LinkedIn'de aslında ilan verebileceğiniz ya da sosyal medyada ilan verebileceğiniz bir görseli oluşturuyoruz. Artık bunlar çok kolaylaştı dediğim gibi. Bunlar çok kullanılan şeyler. Ee, çok talep edilen şeyler. Hatta <laughs> bunlar için ajanslardan talep ediliyordu eskiden. Şu anda bu şekilde tık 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 yapabilirsiniz. Çok değişti. Gerçekten çok değişti. Şu an altın çağdayız. Gerçekten altın çağdayız çünkü bu teknolojileri kullanarak girişiminizi kurabilirsiniz. A I ajansınızı kurabilirsiniz ve bu teknolojilerle hizmet verebilirsiniz. Bu çok önemli. Startup'ınızı kurmak eskisinden daha kolay. Bir marka çıkartıp büyük markalarla rekabet edebilmek eskisinden çok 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 daha kolay ve A I ajansıyla çok yüksek kazançlar elde edebilmek çok kolay. A I ajansı derken yaptığımız şu. Biz şirketlere A I ile çözüm sunuyoruz. Bu müşteri bulmak olabilir. Onların chatbotlarını yapmak olabilir. Dijitalleştirmek olabilir ya da kreatif çözümler olabilir. Her şey olabilir. Önemli olan çözüm, bir sorun bulup onu çözmek ve yarattığınız değer karşısında kazanç sağlamak. O kadar büyük problemler çözülebiliyor ki çok büyük kazançlar da sağlanabiliyor. Eğer bu arada çıktı bunlar. Kısaca şeyi de göstereyim. Ee, hemen Digital Akademi'nin videosu girsin. Aramıza katılmak istiyorsanız izleyin. Buradan devam edelim. Digital Akademi'ye geldiğinizde hem bireysel olarak üyelikler var, hem V I P üyeliğimiz var, hem de kurumunuz için aslında hizmet alabiliyorsunuz. Bireysel üyeliklerden bahsedeceğim. Diğer tüm özellikler için digital academy nokta com nokta t r'ye. Şimdi yeni açtığımız, e, Digital Academy School grubundan bahsedeceğim aslında. Burada çok aktif bir grup var. İnanılmaz hızlı, e, büyüyoruz. Herkes çok yardımcı. Bugün yine mesajlara yetişemedim. Video bitsin, onlara döneceğim. Şimdi, e, buraya katıldığınızda burada benim videomu on dört dakikalık bu School grubu nasıl işliyor onu anlatıyorum. Community'ye geldiğinizde bütün paylaşımları görebilirsiniz. Yardım istekleri, paylaşımlar, günlük görevler, oldukça kalabalık ve aktif bir community'yiz. Ee, çok mutluyum. Ee, bu kadar kişi aslında çok daha etkili bir paylaşım yapıyor. Giderek de büyüyoruz. Çok hızlı bu sayıya geldik. Çok daha hızlı olacağız. Biz N eight N'i Türkiye'de ilk öğreten, YouTube'da da bahseden, Türkiye'de de ilk öğreten, otomasyonla ilgili ilk, e, eğitim sistemlerini çıkaran platformumuz. Binlerce öğrencimiz oldu şu ana kadar. Onlardan öğrendiğimiz yeni, e, gelişmelerle onlardan öğrendiklerimizi şekillendirerek aslında yeni bir eğitim sistemine geçtik. Skool'da o yüzden aktifleştirdik. Burada, e, hem sıfırdan uzmanlığa N eight N'e e, eğitimi. A I ajansı eğitimi ki A I freelance mi, A I danışman mı, A I ajansı mı kurmak istiyorsun? Kreatif ajans mı yapacaksın? Hepsiyle ilgili yol planları. Vibe marketing, A I ile nasıl etkili marketingler yaparsın? U G C'lerden web sitesi tasarımına kadar, S E O'ya, Meta Ads'e kadar birçok şey var. Mobil uygulamada kendi mobil uygulamanı geliştiriyorsun. SaaS programında kendi küçük mikro SaaS'ını yapıyorsun ve bunlarla nasıl para kazanacağını gösteriyorum en önemlisi. Sistem tasarımında Claude Code, işte Cursor, Gemini C L I, Minimax, herhangi bir A I kodlamayla neler yapabileceğini sıfırdan öğreniyorsun ve ileri projelere doğru geçiyorsun. Bütün eğitim sıfırdan öğrenecek insanlara özel tasarlandı. O yüzden hiç korkma, gözün korkmasın. Şu anda yaptıklarımı da sıfırdan nasıl yapabileceğini, bu mentaliteyi en önemlisi nasıl alacağını öğreniyorsun. altı bin tane A I sistemimiz var. Sen yazıyorsun, önüne ihtiyacın olan A I sistemi geliyor öyle. altı bin tanesinin içinde arayıp görmüyorsun. Başarı hikayelerimiz var. Blueprint defteri benim özel oluşturduğum, kanalda paylaştığım blueprintler. Bu altı bin tanesi zaten her yerde olan. Bu arada bunu sana söylemiyorum. altı bin zaten N eight N sitesinde var. Ama altı bin tane olmasının önemi yok. Senin neyi kullanacağın önemli. Ben de bunun için bir database oluşturdum sana. YouTube otomasyonda dediğim gibi YouTube otomasyonu ama öyle klasik e, otomatik yapılacak şekilde değil. Nasıl gerçekten YouTube'dan para kazanırsın? E-ticaret sisteminde de e-ticaret sistemleriyle Etsy'de, Amazon'da dijital ürünlerle nasıl para kazanırsın? Neler yapabilirsin? Bunu gösteriyoruz. Bir de canlı yayın kayıtları var. Canlı yayınlarımızda haftada üç gün canlı yayınlarımız var. Salı, Perşembe soru cevap yayını, Cumaları da çayımızı kahvemizi alıp sohbet ediyoruz. Dediğim gibi oldukça güzel bir komünite. Giderek büyüyor, giderek hızlı paylaşımlar oluyor. Mesut Bey gibi başarılı arkadaşlarımız var, ajanslarını kuruyorlar, para kazanıyorlar. Hata olan, yardım isteyen herkese yardım eden bir komünite var. Çok mutluyum. Katılan herkese de, bu videoyu izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Yeni katılacak arkadaşlara da şimdiden hoş geldiniz diyorum. Şimdi dön.
Devam edelim. Şimdi bu sistemleri, özel promptları işiniz için geliştirebileceğiniz her şeyi özellikle Nano Banana Pro ile Gemini üç Pro ile neler yapabileceğinizi toplulukta paylaşıyorum. Birbirimize çok yardımlaşıyoruz. Aynı zamanda bunlara özel içerikler paylaşıyorum içeride. Gelir siz de öğrenebilirsiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi çok başarılı şekilde bu fotoğrafı buna çevirdi. Yan tarafları çok başarılı. Yani portre fotoğrafını buna çevirdi. Ve LinkedIn ilanımızda junior aramıyoruz. A I kullanabilen insan arıyoruz. Nano Banana Pro biliyorsan ben hallederim, tam bizlik, tam istediğimiz gibi oldu. Yine çok başarılı. Ben şu ana kadar çok etkilendim bu modelin. Tek promptla, yani bir şeyler yapmadan tık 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 dediğimizi veriyor. Şimdi biraz reklamlara geçelim. İlk önce bir tane hamburger reklamı için eğlenceli bir reklam yapacağız. Sonrasında da bir tane aslında ee, şöyle yapayım. İngilizce oldu bu prompt ama ee, Bir tane internetten görsel buldum. Yüklüyorum. Parfüm görseli. Bu şekilde görünüyor. Şimdi nasıl, ne kadar bu görsel kullanımında ürün fotoğraflarını nasıl yapıyor, neler yapabiliyor, bunlara bakacağız. Ee, use this perfume image and create dedim. Ee, oldukça gerçekçi, e, yakın çekim bir şey istiyorum. Görsel istiyorum. Ee, siyah bir mermerin üstüne koyalım. Ee, böyle daha etkileyici bir hero shot'a çevirelim bunu. Tercih mi kader mi? Çok başarılı oldu bu arada. Gerçekten başarılı oldu. Şimdi bunları buradayken videoya da çevirebiliyorsunuz. Biraz önce bir tanesini yaptım. Şöyle yapayım. Veo üç Fast. Tamam. Videoya da çevirmek için istek attım. Geri geliyorum. Bence çok başarılı oluyor. Şimdi çok başarılı. Gerçekten çok başarılı bu sistem. Hiçbir hata yapmadan görseli tüm detaylarıyla getirdi buraya. Gerçekten inanılmaz olan kısmı bu. Ve istediğimiz şekilde e, siyah mermer koydu. Arkasını animatif yap, şeyle animatif diyorum, buharlı yaptı. Şimdi ben bunu bir de videoya yolluyorum. Şurada yaptım. Create ad for this video diye. E, this product dedim. Bir çıksın. Onun dışında ne dedik? Yan yana iki sahne. Solda sabah mutsuz, saçları dağılmış, gözaltı torbalı. Sağda da modern illüstrasyon, e, ultra realistik versiyonda yapayım. Bu şekilde ne kadar istediğimiz <laughs> gibi karakter tutarlılığını da koruyan inanılmaz güzel işler yapılabildiğini görebilirsiniz. Bir de ultra realistik. Şimdi devam ediyorum. Sosyal medya için futuristik sneaker reklamı, pardon, bunu dikey yapayım. Dikeylerini de görmüş olalım. Bir tane ürün yerleştirme kullanalım. Sırayla hepsini veriyorum. Bir de ambalaj. Ürün yerleştirmede bir enerji içeceğini doğal bir ortama koyduk. Ambalajda da e, bir kahve şeyi için ambalaj yaptık diyelim. Sırayla oluşuyor. Videolara bakalım. Videolarımız oluşuyor mu? Diyor ki zaten Google tarafında çok ve herkes Google'a yükleniyor. Tabii ki yoğunluk olur. Ama fena değil hızı şu anda. Ee, Higgsfield üzerinde gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ultra realistiği de geldi. Evet. Çok gerçekçi. <laughs> Çok iyi. Bunları da videoya çevirebilirsiniz. Reklam videolarına geçebilirsiniz. Mesela bu. Aynı şekilde. Çok başarılı. Dikeyine bakalım. Hepsi tek tek geliyor. Bu da dikey oldu. Bu gerçekten oyunu da yapmış. Gerçekten inanılmaz. Mesela bunun gerçek olmadığını bana kimse söyleyemez. Ve mock-up'ımıza da bakalım. Mock-up da çok iyi.
Tropicos. Verdiğimiz bütün detayları burada Tropicos'u hepsini aslında istediğimiz şekilde veriyor. Önemli olan istediğimiz özellikte vermesi, çıkarması. Web tasarımı mesela landing page'i nasıl yapacak, nasıl verecek onu da çok merak ediyorum. Bir ona bakalım. Baktım, bir web tasarımı için de verdim. Videolara geri gidiyorum. Videolar hala oluyor. Image'a geri gittim. Bir tane mimari görselleştirme için vereceğim. Sola geçtik. Niye sola geçtik? Nano Banana Pro. Çok pardon, bu yanlış oldu. Tamam. U I design de mi yanlış oldu? Sanmıyorum. Bekliyorum. Bunlar bir çıksın. Çok başarılı oldu ya. Gerçekten çok başarılı. Kalitesi vesaire. İstediğiniz buraya kendi görselinizi oluşturabilirsiniz. Kendi sahasınızın mock-up'ını yapabilirsiniz. Reklamınızı yapabilirsiniz. Tamamen sizin kontrolünüzde. Bir tane yemek fotoğrafçılığıyla ilgili. Biraz önce burger'da gördük ama onunla da ilgili bir şey yapayım. <laughs> Bunlar sol. Heh. Kalite farkını zaten. Bir solla da göstermiş olduk. Şu detaylarına, kalite farkını, istediğimiz şeyi nasıl verdiğine bir bakın. Solla da kıyaslayalım. Solda fena değil gibi duruyor ama tam olarak aynı değil. Gördüğünüz gibi detayları. Videoya geri gidiyorum. Videolar hala gelmiyor. Nasıl bir yavaşlık. Tamam. Ne yapalım? Bunun dışında birçok örnek gösterdim bu arada. Hem YouTube thumbnail yaptık, hem grafikler yaptık, ürün fotoğrafı yaptık. Önce sonrası bunları yaptık. Sosyal medya, mockup, ambalaj tasarımı yaptık hızlı şekilde. Yiyecek fotoğrafı geliyor. Bir tane üç D kar... Çok güzel oldu. Yemek gerçekten oldu. üç D karakter yapalım. Bu değil. Niye değiştiriyorsun? Evet. Bir de stok görsel oluşturalım. Mesela stok görsel oluşturup satmak istediniz diyelim. Bunu da veriyorum. Gerçekten çok başarılı. Gerçekten bütün modelleri çok başarılı buldum ben. Nano Banana ile yaptığımız bütün sistemleri. Her şeyi yapabilirsiniz. Ee, mimaride kullanabilirsiniz. Ürün verip mimari ürünleri oraya yerleştirebilirsiniz. Yani buraya kendi koltuğunuzu, kendi ürününüzü koyabilirsiniz. Kendi yemek çekimlerinizi yapabilirsiniz. Ki gerçekten ağız sulandıran ve çok detaylı şekilde her şeyin detayını, yani bunu ayırmak mümkün değil. Gerçekten değil. <laughs> Ben de acıktım. Bunları yapabilirsiniz. Bunun dışında YouTube thumbnail'ları, fotoğraflarınız, istediğiniz editi yapabilecek seviyedesiniz şu anda. Bunu da yaptırmıştım mesela. Bu da çok komikti. Gerçekten çok iyi. Ee, tamamen sizin e, hayal gücünüze kaldı söylüyorum. Artık hayal gücü zamanı. Hayal eden kazanıyor. O yüzden <laughs> çok iyi oldu yine Nano Banana maskotumuz. Ee, gerçekten iyi. Hayal etti, ederseniz ve bir şeyler yapmaya başlarsanız siz de kazanacaksınız. Her gün şahit oluyorum. Adım atan kazanıyor. Bekleyen, ne yapayım, onu da yapayım, bunu da yapayım, şunu da yapayım, şunu da yapayım. Çok güzel, bu da çok iyi diyen hep kaybediyor çünkü hiçbir şey yapamıyor. Bu şekilde kalıyor. Mockup fotoğrafa da baktık. Çok iyi. Ben ekstra bir şey istiyorum. dört K Ultra Realistic Photo of polar bear family wildlife photo they all drinks Coca-Cola. Çocukluk reklamlarındaki gibi. Ee, bakalım Coca-Cola'yı kullanacak mı? Bunu da bir deneyelim. Videoları hala bekliyoruz. Size de göstermek istiyorum. Şey bile geçmedi. Yani oluşturmaya bile geçmedi şu anda. Öyle bir sıkıntı var. Evet, sıkıntı yaşıyor şu anda Veo üçle. Bakalım. Sonra ikiye atalım. Sonra ikide Veo'yu yapmak istiyorum ben ya. Bu üründe veriyorum. Kıydım. Umarım yapar. Yapmazsa da sonra videoyu oluştururuz. Geri geldim image'a. Şu an sonuncuyu da bekliyorum. Gördüğümü söyleyeyim. Bu model çok güçlü. Bu model çok kullanılacak ve video oluşturmada da çok kullanacağız. Otomasyonları da alacağım. Nasıl kullanıldığını, neler yapılabileceğini göstereceğim ama bununla çok fazla <laughs> ah, çok iyi. Evet, böyle içiyordu zaten. Cam şişelerdeydi, evet. Hani Zero ile şeyi de koymuş. Gerçekten çok iyi. Hiçbirinde yazıların kaymadığını, tutarlılığı, logoları, her şeyi görebilirsiniz. Yazılar kaymıyor. Hep aynısı. Yani şuradaki şu çizgi detayına bile dikkat ederseniz çok başarılı model. Gerçekten çok başarılı model. Hem gerçekçi oldu. Hani bunun animasyonu vardı ama bu gerçekçi de oldu. Bir reklam filmi yapılabilir bu şekilde. Dediğim gibi artık hayal ettiğimiz çağdayız. Hayal edin. Neye başlamak istiyorsanız şu an başlayın. Çünkü yarın çok geç olacak. Çünkü yarın belki biri fikrinizi yapacak. Çok fazla fikir de var, yapan da var, biliyorum. Ama birini seçin. Başka bir ülkede, başka bir yerde başarılı olan örnek burada da başarılı olur. Bir şey kanıtlandıysa burada da aynısını yapabilirsiniz. İnanın pazar çok büyük. Bir kere yapıldı diye siz yapamazsınız anlamına da gelmiyor. Yeter ki harekete geçin. Yapmanız gereken şey karar vermek ve harekete geçmek. A I ajansı ise bu. Gelin A I ajansınızı birlikte kuruyoruz zaten. Adım adım size destek oluyoruz. N sekiz N otomasyonları öğrenip geliştirmek istiyorsanız, buradan para kazanmak istiyorsanız yine gelin bunları sıfırdan öğrenebilirsiniz ama Vibe coding, vibe marketing çözümler inanılmaz. Yapay zeka dünyasına bir şekilde adımınızı atmanız gerekiyor. Kariyeriniz için olabilir, işiniz için olabilir, girişiminiz için olabilir. Kullanmak zorundasınız. Eğer bunu kabul edip harekete geçerseniz inanın iki üç ay içinde bile çok farklı bir hayata kavuşmuş olacaksınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben zevk aldım bu görselleri oluştururken. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basabilirsiniz. Kanalı da takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü böyle büyüyoruz. Büyüdükçe daha çok video ekliyoruz. O yüzden önemli. Çok teşekkürler sonuna kadar izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere.